Öncelikle çorbayı pişireceğimiz tencereyi ateşe yerleştiriyoruz. Suyu bırakıyoruz. Kaynamaya başlayınca yıkadığımız pirinci atıyoruz. Üzerini yarım olarak kapatıyoruz. Suyu tamamen çekince soğuk sütü ilave ediyoruz. Bu arada ateşi de kapatıyoruz. Üzerine unu atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Tekrar ateşi yakıyoruz. Karıştırarak kabarana dek pişiriyoruz. Ateşten almadan önce tuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz gene. Kapattıktan sonra kapağını da kapatıyoruz. Biraz dinlendikten sonra servis kasesine aktarıyoruz. Üzerine pul biber ekerek servise sunuyoruz.